Hop lazım dedi. Bana geldi.
Aa, çatı çatı çatı.
Bir tane silah.
Nereye?
Burada her şey.
Çatı adam var çatıda. Aldım.
Her
Kuleye at, kuleye at, kuleye at.
atıyorum, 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 atıyorum. Attım, devam et.
Gidip kartı alıp geleyim mi?
Olur, sen bilirsin.
Hadi abi.
Tamam, gidiyorum ben
Gelen yok galiba.
Bence var.
Yok galiba.
Bir saniye.
Göreve indim.
Hah.
Sağ ol abi.
Görev tamam, para tamam.
Tamam.
UAV'ye bakın da kaybolmadan.
Yok, onlar uzaktalar ya burada. Abi bir tanesi geliyor galiba arkadan.
Ulan ne aldık ya? Nerede? Aldım ben bunu.
Orada da var.
Aldınız mı drop'u?
<laughs>
<laughs> Ne oldu lan?
Quantip aldım ya.
Aldım ama.
Adam nereye gitti ya bu yukarıdaki? Ha.
Pardon.
Ne oldu lan gene, ben anlamadım hiçbir şey.
Hiçbir şey olmadı.
<laughs> Sen devam et.
Sniper oynamıyorum. Çift SMG. Devam.
İşte bu.
Aynen abi, en güzeli.
Çatı bir. Şu beni vuran ahlaksızlar neredeler acaba?
Çıkardılar ya onlar.
Aa, buradalar, buldum ben onları.
Neredeler?
<laughs> Buradalar.
Senin altına girdiler abi.
Mavi ev mi?
Bunlar iniyor.
Düştüm.
Malzeme
Bırak at.
Kırdım adamı.
atıyorum sana Murat abi. Ya 17 saniye diyor ya.
Yok, cluster gel, strike geldi bana ya.
Ben attım, ben attım.
Ben salıyorum ya, bana gelmeye uğraşmayın.
Bekle bekle bekle.
Bekledim.
Help me.
Merdiven, merdiven, merdiven Mustafa merdiven.
Gelmedi henüz. Gelmedi gelmedi. Cluster geldi abi. Diğeri de düştü.
Alttan gireceğim ben onlara.
Merdivende bir daha düştü. Bir daha
Bakıyorum mıstık. İçeride misin lan, gel. Kim vurdu lan beni? Benim oyunda bir mallık var ha, ben size söyleyeyim.
çatıya çıktı biriniz.
Çatıya mı çıktı?
Biriniz
Çık çatıya, çık çatıya. Air strike attım çatıya.
Ben bu oyundan sonra bir res atacağım.
Ortaya dikkat.
Yan ev,
Altımızda kaçıyor.
Adam aşağı girdi.
yan ev, yan ev.
Geldi yine mavi çatıya dikkat. Mavi evin çatısına. Döndü. Alcan al abi. Burası her var abi.
Murat abi sol tarafa atacağım. Devam et, devam et. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
Kuleye at, kuleye at, kuleye at, kuleye.
Atıyorum, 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 atıyorum. Attım, attım. Devam et.
One shot, one shot. Size biri aşağı atladı.
Nerede lan? Oğlum herkes iniyor buraya.
Alt katı girdi biri. Geldi biri daha.
Strike'lısınız.
Başka, başka.
Yan binaya geldi galiba. Şuraya bir yere düştü.
Devam et Xeryus, sendeyim.
Geldim. İçeride mi?
Yan ev, yan ev. Aynen.
Girdim, içerideyim. Oraya da geldim.
Buraya bir indi aşağı.
Havada üstümüzde, üstümüz, üstümüz, üstümüz uçuyor.
Düştü araya. Araya düştü.
Arkadaş burada bunun.
Orada biri var. Murat abi senin olduğun yerde. Yiyor.
Yiyor mu?
Yiyor Murat abi. Yiyor, yiyor, yiyor. Ama aşağıda.
Oynadım.
Alt kat.
Bastı baby.
İki kişi, bunların ikisini de aldım.
Yanında adam var. Geliyor bir tane altınıza giriyor.
Strike yedik.
Airstrike yedik.
BB'ye bakın. İçeride adam var. Bir tanesi altınıza girmiş abi. Merdiven geliyor. Mayın var burada.
Çatı mı var?
Hayır ara katta. Allah'ım yarabbim.
O birini aldım, öteki bana geldi.
Aa, çatı çatı çatıyı tutun lan.
Attım.
Wipe oluruz ha, dikkat edin, çatıyı tutun. Karşıdan da atıyor size. Bak asıl vuran adam yukarıdaki sepetin orada.
Çıkıyorum çatıya.
Sniper vuruyor. Burada lavuk. İşaretledim, tam işaretimde.
Murat abi gelsene benden.
Geliyorum çatıya. Okan, çatı boş mu?
Hayır çatıda adam var.
Çatı boş şu an.
Abi ne oluyor oyuna ya? Bir garip. Çatı, adam var çatıda. Aldım.
Help me. Abi.
Kankacığım hiç alakam yok orayla benim.
Of ya.
Sniper denedi bir yerden. Çok da olabilir.
Karşıdan deniyor ya.
Altta adam var hala. Merdivene dikkat abi. Merdivene dikkat Murat abi. Tam burada.
Bakıyorum.
En alt katta sağda. Yok.
Yukarıdan sınıf attı ha.
Benim bir üstümde orta katta adamınız.
Aşağı girmeyin, birlikte oynayalım yukarıda.
Ya yolunu yordamını an
Bu katta. Bir alt katında.
Buraya adam var. Ha, adam geliyor.
Çıkıyor merdiven. Merdiven geliyor.
yan binanızda adam var beyler. Yan binanızda.
Yok abi o.
Intel'in olduğu binada adam var. Darius, Intel'in olduğu yerde adam var.
Beyler bana oynayın, bana yukarıya oynayın. Boşalttım.
Geldi.
Bu sepete oynayın, yukarıdaki sepete.
Geldim, geldim, geldim.
Ulan bırak aldım ben elime.
Prison çatıya oynuyorum.
Adam orada gördünüz.
Bir tane precision attım. Şuraya yere.
Nereye? Prison çatıya mı?
Sesi burada.
Burada hayır şey alın yani at.
Bana yardım, prison çatıya çıkıyorum, karşıladılar.
Ben de geldim.
Alta gireyim. Alta gireyim. Bekle abi. Ankarlıyorum orayı. Ankarladım burayı. Abi ben çıkamadım. Ben çıkacağım ya.
Aldınız mı bunu?
Aşağı atladı.
Bir tane aldım.
Bir tanesi aşağı atladı.
Tamam. Tamam, çatıda
Bak bir de bu adam var burada.
düştüm. Tam karşı kapıda bir şey atın ona.
Geliyor.
Yakında da adam var lan.
Öldü.
Adam var arkamda.
Atladı.
Adam geliyor.
Kırdım onu.
Oh! Sniper, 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 sniper.
Çektim lan seni.
Havada adam.
Yani canı yok onun.
Başka biri vuruyor lan.
Burada abi gel dövelim şunu ya. Hadi gerek yok, tamam.
Aşağısı kalabalık olabilir ya. Okan, ben adam kaldıracağım.
Bakıyorum.
Bak bana. Bakıyor musun?
Bakıyorum.
Bekle bekle, ben arka yanındayım.
Ama
Gittim.
Bekle abi.
alt camı göremiyorum.
Girme girme.
Alt camı göremiyorum.
Gittim gittim gittim.
Bekle bekle bekle.
Bak alt camı göremiyorum ben.
Kaldır abi.
Beyler burada.
Sağa gitme, sağa gitme, sağa gitme.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Abi bak benim
Bakın gelin artık.
strike vardı burada.
Strike bir tane aldım ben yani.
Bunker gelin. Kapıya gelin.
Atladı aşağıya.
Bir tane daha var.
Ben
Sağlı gidelim, sağlı gidelim. Sağdan adam gelirse onu alalım.
Düşecek, onu çıkarmayın. Onu çıkarmayın. Adam aşağı atladı ya. Bak kaldırdı adamı.
Bakın bu taraftan gelecekler. Bunları oynatmayalım.
Parçaladım onları.
Sağa tutmuyor değil mi? Ben binayı tutuyorum.
Sağa dikkat edin. Strike nerede Murtim?
Bende.
At at bana. Neredesin?
Ah.
Abi adamlar buradan çıkacak.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Benim altımdalar. Benim altımda.
12 kişi kaldı.
Bakın benim altımdalar.
Geldim Murtim. Mustafa fight diyor. Gir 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 girin.
Çektim birini. Yok yok bekle girme. Sağda biri. Kapının girişinde sağda bekliyor burada.
Evet tamam beklesin.
Alan tarafını alalım.
Aha bana sık. <laughs>
<laughs> Dur UAV basayım.
Yok la buradalar buradalar. Yani benim altımda ses var.
Alalım kanka orayı.
Benim altımda ses var.
Tamam tamam buradalar.
Tamam geliyorum oraya doğru bekle. Ben kesiyorum seni sen. Tüneldeler. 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 Yok tünelden çıkmışlar. Odaya girmişler. Buradalar.
Bunker yok değil mi ya?
Biri düştü.
Nerede düştü?
En alt katta abi. Mayınlarını patlattı gerizekalılar kapıyı aç.
Ne kadar adice gelmiş. <laughs>
Elini vicdanına koyup da söyle, bu hayat ne kadar sürecek böyle?
10 yıldır savaş.
Kartel deyip de geçme, bize güvende yanlışı seçme.
Kaç kere söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asmadın lafımıza. Hadi bırak onları, gel yanımıza.
Gel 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 kartele gel, bilmiyorsan sana öğretirler. Gel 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 kartele gel, karteldekiler kan kardeşler.